Babamdan arabayı aldım. Ve artık sürebilirim. İyi ki babam izin verdi arabayı almamaya. Arkadaşlarıma takılmaya gideyim. Ama bu arabayı vurmamam lazım. Az önce ne dedim ben? Aman bir şey olmaz. Bir çizik işte. Neyse devam. Uçak pistindeydilerdi. Neredeydiler? Galiba uçak pistindeydiler. Arkadaşlarım. Hayır. Neyse babama bir şekilde anlatırım. Alt tarafı tampon göçtü. Pasaportu kontrol etsinler ya. Fren. La. Abi çekil. Şimdi yandık işte. Evet. Sonunda babamdan arabayı alabildim. Ve öbür arabasına zarar gelmişti. Bu arabaya da zarar gelmesini istemiyorum. Lan. Hayır. Son saniye kurtardım babamın arabasını. Neyse ben birazcık yolculuk yapacağım. Evet sonunda buldum. Birazcık otobanda gezeyim. Babamdan e, öbür antik arabasını aldık. Ama bu araç çok değerli. Ben biraz daha gezeyim en iyisi. Evet bu artık babamın arabasıyla ormanda gezeceğim. Ee, şöyle. Lan. Hayır. Oh son anda. Son anda kurtardık. Hadi biraz daha gezelim o zaman. Evet sonunda babamın arabası. Oh hayır hayır hayır. Babamın arabasıyla bayağı bir güzel gezdim. Olamaz. Ya babam kızacak ya, çizilmiş. Dur çizilmiş mi? Ya pek de bir şey olmamış. Belli bile değil. <laughs> Babam bu numarayı yiyebilir. Hadi az daha gezek. Ha, yakıt alalım dur. Yakıt alalım abi. Hayır. Ya. Babamın arabasını vurdum ya. Babam beni mahvedecek. Evet aldım babamın arabasını yine. Biraz akrobasi yapalım diye. Babama söz verdim, bu sefer üçüncü arabasına hasar vermeyeceğim. İnşallah da öyle olur. Hadi birazcık dolaşalım. Evet biraz dolaştım. Şimdi tekrardan akrobasi yapabiliriz. İnşallah hasar vermeyiz bu sefer de. Yak dörtleri. Şimdilik hasar almaz diye umuyorum. İnşallah. Çünkü yine bu sefer babam kızmış olacak. Ee, ya ha aracı vurdum.
Ya babam mahvedecek beni. Babamı aradım. Çok kızdı. Ama neyse. Yine akrabası yapabilirsin dedi. Tamam, devam edelim o zaman. Kırık arabayla. Çok sağ olsun babam. Uhu, azıcık şöyle dönelim. Dön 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 dön. Hayır. Ya. Hayır. Hayır, araba pert oluyor. Babam çok kızacak. Evet, babam beni şimdi bu, bu sefer kesin mahvedebilir. Çünkü aracını yaktık ya. Motordan duman geliyor. Araç yamuldu, yerle bir oldu. Bu ne? Neyse. Ben bir şekilde babama işte çalışıp yeni araç alırım. Görüşürüz.